Beyza! Arkadaşlar bugün Beyza ile beraber TEDİ'ye geldik. TEDİ'de çok güzel oyuncaklar alacağız. Beyza ablacığım o ne öyle, bize de gösterir misin? <gasps> Arkadaşlar baksanıza şuna. Kurbağalarla beraber topları kapmaya çalışıyorsunuz. Çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Beyza! Beyza ablacığım gel bak ne buldum burada. Arkadaşlar baksanıza ne kadar da tatlı bir balık kapma oyunu. Balıkları çok tatlı. Ah, burada da şöyle çay setleri ve mutfak setleri var. Açıkçası baksanıza şunu çok beğendim. En güzeli bu değil mi Beyza? Şöyle pizza seti var ve bir çay seti yanında. Buradakiler de böyle tepsili. Senin böyle bir şeyin vardı, hatırlıyor musun Beyza? Almıştık sana ablacığım. Gerçekten çok güzel oynaması, çok zevkli oyunlar bu çay seti oyunları. Şöyle biraz ilerilere gidelim bakalım neler varmış. Burada bir Barbie ve yanında gardırobu var. Arkadaşlar bakar mısınız Barbie'ye? Bir sürü de kıyafeti var. Barbie gardırobu. Arkadaşlar siz Barbie'lerle oynamayı sever misiniz? Eğer Barbie'lerle oynamayı sevenler varsa yorumlara pembe kalp bıraksınlar. Ne de olsa Barbie en çok pembe rengi sever, öyle değil mi arkadaşlar? Burada başka oyuncaklar da var. Şöyle kızlar için bir makyaj seti var. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir makyaj setiymiş bu. Şöyle aşağıda boyama kitapları var. Ah, bunlar ne arkadaşlar? Bunları boyama zannettim. Meğersem bunlar da makyaj setiymiş. Şöyle farklı, bakın yanında bebek de var. Çok güzel gerçekten, rengarenk. Ah bakın burada bir doktor seti var arkadaşlar. Yanındaki de Frozen karakterlerinden Elsa. Şöyle Elsa'yı bırakalım yerine ve ilerleyelim Beyza. Bak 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 burada ne varmış Beyza? Burada bir sürü kutu oyunları var. Şöyle arkadaşlara gösterelim. O ne? Arkadaşlar sihirli çubuklar. <laughs> Beyza yere düşürdün ablacığım. Sihirli çubuklar arkadaşlar. Bunları birbirine birleştiriyorsunuz ve kocaman şeyler yapabiliyorsunuz. Beyza'ya almıştık bundan değil mi Beyza ablacığım? Hadi sen de ondan var. Onu bırak istersen yerine. Ah bak burada ne kadar da tatlı şeyler var. Boya kalemleri, pastel boyalar, sulu boyalar, envai çeşit bir sürü kırtasiye malzemesi var. Bakın buradakiler bir yapı. Böyle küçük moleküller. Şöyle kumbaralar var arkadaşlar. Bakın burada slime ve stres topları var. Şöyle sarı stres topu, turuncu, mor, her renk var. Burada çeşit çeşit farklı desenlerde kumbaralar var. Burada da Rafadan Tayfa var arkadaşlar. Rafadan Tayfa TRT Çocuk dergileri var. Şöyle bu Nisan ayı dergisi ve bakar mısınız ne kadar da cıvıl cıvıl. Ah, içerideki Hayri mi? Çok komik gerçekten. Burada da bir Niloya var. Niloya'nın bir okuma kitabı. Bakın içinde ne kadar renkli. Niloya'nın arkadaşı Mete ile olan resimleri var içinde. Beyza ablacığım sen neyi beğendin bize de göster. Kurbağa oyununu mu alacaksın? Tamam ablacığım. Şimdi Beyza kasada arkadaşlar parasını ödeyecek.